Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yiğit Kenan Yıldırımlar. Kanalıma videoya hoş geldiniz. Yaklaşık bir hafta yaklaşık sizlere video atamadık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Biraz sağlık problemlerinden dolayı. Şimdi köpeklerimizi buraya getirdik. Of, şimdi yine test yapacak köpeği. Tabi Doçka yine gidip alacak onu. Doçka antog de.
Han har den i munnen, hon har inte sett det, vet du.
Ulan han ska gå bakom henne och kolla, han ska kasta nu. Nej. Hon blir galen. He. Hon har hittat. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videolarımıza like ve yorum atın arkadaşlar. Like ve yorumlarınıza ihtiyacımız var. Ne kadar like ve yorum gelirse arkadaşlar YouTube özelliğinden o kadar çok görünürlüğe sahip olacağız. Kanal analizlerine baktığım zaman arkadaşlar genelde izlenmeyen çoğu abone olmayanlar oluyor. Sizler de arkadaşlar abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacımız var. YouTube'da daha büyük bir aile olmak için sizlerle.
Bizlere destek olabilirsiniz. Burası arkadaşlar İsveç'in her belediye, her şehrinde belediyelerin yaptığı köpek parkı böyle. Gelip köpeğini böyle salabilirsin burada istediğin gibi. Oturup onlar oynasın, sen burada otur işine bak. Gez, toz. Etrafı hep kapalı arkadaşlar. Bir metre yükseklikte, belki bir metreden fazla.
Nej, Penny.
Vilken fina gosar du har. <laughs>
Ja. Det är lamm.
Höns.
Det är lamm det här, vet du.
Höns.
Något.
Oh! Handen inne i kongen men.
Ja, jag skickar in en rad imorgon då på stryket, sen sänder jag över den för dig. Och sen, sen hörs vi där på lördag söndag någonting. Om du vet. Okej, okej. Hej. Ja, han hälsar. Ja, nu börjar det bli molnigt alltså.
Ja.
Ja, det är sista ölen. Ja. Ja, nu fick de lite liv igen alltså.
Ja, de
De vilar en stund.
de vilar sen de leker, de vilar sen de leker.
Och nu är bägge på Dolska, vet du.
Ja, de två.
Ja, Dolska, du får bita ifrån.
Men DOÇKA han bryr sig inte Uffe, på riktigt.
Nej. Det är lek för honom.